Selam arkadaşlar, günaydınlar. Bugün araba bakacağız.
Evet, sıcakta biraz yanacağız.
Arabalarla ilgili hiçbir şey bilmiyorum. O yüzden bugün söz Yiğit'te.
Evet, yine ben konuk oyuncu.
Carmax'e geldik. Şimdi burada arabalara bakacağız. Tripodumu unutmuşum ama evde.
Görkemciğim. Arabamız hazır bir tane.
Bunu alalım direkt.
Hangisi?
Şunu.
Çok iyi ama.
Çok iyi. Alabildiğince araba var burada. Kaç tane araba vardır ya?
O tarafa çok araba. Audi A4 Premium Plus 22'ye bizim.
Audi. Audi çok iyi.
43 binde. Oha çok güzel.
22 binli Audi alabiliyorsunuz arkadaşlar. 2014 model A4.
16 binde. Oha çok iyi. 30 bine alalım yürüyelim bir tane.
Yok. Aynen. Yani şu noktada aslında daha başlangıç için tercih etmiyoruz diyebiliriz bence.
Evet. Benzin.
Alman arabalara. Bakım falan pahalıymış burada. O yüzden biz daha çok uzak doğu değil mi?
Yani. Evet.
Uzak doğu arabası bakıyoruz şu an için.
Şöyle bir şey versek çok iyi olmaz mı?
2020 Nissan 25.998, yani 26.000 dolar. Niye? Düz yazsın işte.
34 bin milde çok iyi.
34.000 milde.
Bu araba çok iyiymiş mesela.
Hı. Yine bir araba bulunmuş. Bu nedir? Hyundai. Honda'ymış. Nasıl da bilemedim ama.
Honda CR-V. CR-V dediğimiz araç. 11 binde.
Çok iyiymiş. 30.000 dolar. Bence. Hyundai. Hyundai değil mi? Evet. Uf, bu ne ya? Kocaman.
Ne?
Bu ne kocaman diyorum. Bu Tiguan.
Atlas.
Ne?
Atlas.
Atlas var mı Türkiye'de?
Yok.
Volkswagen efendim. Volkswagen Atlas'mış. Türkiye'de görmedim.
40 bin. 5 binde. Araba sıfır.
Araba 0 5000 2011 model.
2021 ne 11?
Aa, 2021 model.
Geriden geliyor.
<laughs> Burayı gez gez bitmez yani. Her arabaya baksan bakamazsın. Çok araba var.
Yani bak üstü açık Jeep.
O üstü açık Jeep. This vehicle not for sale.
Evet, 20 bin. Şu an
21.000. 2014 Murano.
Murano.
Murano Cross Cabriolet.
Murano.
97 bin milde. Şöyle dışarıdan bakalım. Üstü açılan bir araçmış.
Evet arkadaşlar.
Bir başka arabamız da neymiş bu?
2016 model
2016 model
BMW M4.
M4 52 binde
53 binde 52 bin 52 bin birim.
dolar. Birim aslında, evet, yani çarpmayın.
M4. M paket değil arkadaşlar. Full tavan karbon. Spoiler'ı karbon. Her yeri karbon arabanın.
Karbonmuş. Karbon olunca ne oluyor?
Hafif.
Hafif. Uçarsın bu arabayla.
Çok pahalı oluyor. Karbon olunca çok pahalı demek.
Oo bak şu da güzelmiş. Ben bunu da sevdim.
Hangisi?
Bu
E mi? E.
2017 E.
E. 38 bin birime Mercedes E.
Biraz içine de bakalım.
İçine bakamıyorum. Camlar hep arkadaşlar. Lüks segment.
Bakalım ne kadarmış. 41 bin, 42 bin dolar. 2018 model Lexus. Güzel duruyor bence ya. Güzelmiş. Arabadan pek anlamam. Arabanın dışına bakarım. Arabanın dışını severim ben. İyi. Kaç? Aa, 31.
Oh yeah.
Aa, ilk defa bir arabayı açabildik.
Yeah. İçine kahve döküyormuşum şimdi ilk dakikada.
<laughs> Oo, bakalım içine. Bak gayet güzel, yeterli. İndir arkayı. Her şeyi taşı.
Tamam o zaman bir tane mi 20K? Ayarla hemen alıyoruz.
20K. Şık şık.
Ne kadar yakıyor?
21.
Ha, çok yakıyor. Kapat.
Çok yakıyor.
Bizim hedefimiz 30 yakıyor.
Evet, hedef 30 yakması. Kia var, Sportage. Bunlara da bakıyorduk bir ara. Kia Sportage 18 bin dolar.
Burada highway'de yani şehir dışında diyelim. Galon başına bir galonla yani 3,5 litrede 28 kilometre gidiyor. Ya mil, pardon, mil gidiyor.
Peki SUV alabileceğimiz SUV tarzı bir araba yok mu? Az yakan.
SUV tarzda az yakan mı?
Evet.
Yeni arabalar az yakıyor. 19 bak Nissan Murano. Bu da çok yakıyordu bak.
Buna az önce baktım ben.
Aa, içi çok güzelmiş.
Bu da açık. Şansımıza. Murano. Bakalım.
Gel bakalım. En azından içine bakalım. Bak.
Highway'de 28.
Çok güzel. İçi çok hoşmuş.
Çok güzelmiş. Beğendim ben de. Yani temiz duruyor.
Start stop var. Kaç binde? 87.
87'ye göre yani 2015.
2015. Baksana çok iyi ya. Dolu dolu.
Hemen yanımızdan geçen arabayı gösterelim.
28 bin. Bu da geçen araba 28 bin.
Gezmeye devam. Arabalar tek tek gidiyor.
Jeep'ler çok yakıyor.
Jeepler çok yakar tabii.
Jeep. Bunlar
Hadi challenge yapalım. Mesela hemen şu arabanın kaç model olduğunu tahmin et.
bu araba mı? Bunları hiç ilgim yok ama 2015 ya da 10, 16.
2015. Adı ne? Adını biliyor musun?
Jeep Renegade. Renegade.
Ah ya, şansına bu arabanın da şeyi yok.
Vardır ya.
Yok. There is no.
Aa, hadi başka araba soralım.
Gel başka şuradan soralım.
Ya bunları da hiç bilmiyorum.
Oo.
Hiç iddialı olmadığım bir alan.
Of. Perfecto. Çok güzel ya.
Rubicon.
Şuna bakın ya.
Bu bir Rubicon. Yanındaki de Rubicon.
Bu Jeep'i söyle bakalım.
Bu Cherokee.
Bu Jeep
Grand Cherokee.
kaç model?
Bence 2017.
Emin misin?
15, 17 oralarda bir şey.
2015 model Grand Cherokee.
Yani kasası aynı demek. Grand Cherokee. Bildim. Ama neden 15 bin sor.
Neden yılı mı?
Hayır.
Kilometresi.
Hayır. Manuel için manuel araba bakamıyorum.
Evet, ben otomatik arabayla doğdum.
Aa, 32 yapıyor diyor. Abi.
Aa, çok iyi. 2010 model Chevrolet.
18.
Fiyatı da çok iyi.
Bir anda 18 sana çok iyi gelmeye başladı sanki, değil mi?
<laughs> Aynen. Burada gezerken.
Ya var mı?
<laughs>
Var mı şu 10 bin dolar araba?
Bir şey diyeceğim. Çok iyi değil mi? Highway'de 32 yakıyor.
Daha iyiydi benim baktıklarım. Yani şöyle söyleyeyim. Mazda 3 40 yakıyor. Of bak şu karşıdakiler çok güzel ya.
Bize buradan iş çıkmaz.
Bak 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 bunlar.
Toyota mı?
Evet. RAV4 mü bu? Ne oluyor bu? Bakayım. 4Runner. 7000 dolar. Buna böyle basıp biniyorsun bir tane. Bak basıp biniyorsun.
Evet. Merdivenli.
Aynen öyle. Buralar bize hiç gelmiyor. Buradan çıkalım.
Evet. Beğenmekle kalıyorsun şu an için.
Şu an için beğenmekle kalıyorum çünkü highway'de 22 yakıyor. Baktığım araba 40 kilometre yapıyor highway'de.
24 bin lira. Bu da güzel.
Çok iyi.
35, highway'de 35 yakıyor.
Ay dikkat et. Ha, açıldı.
Ha, çünkü anahtar yakındayken açılıyor.
Ha.
Çok güzel kokuyor bak.
Aynen, araba çok güzel kokuyor ama tabii siz bunu alamıyorsunuz.
2015, 20 bin. Highway 29.
Bu RAV4. RAV4 modeli Toyota'nın.
Evet, Toyota burada çok tutan bir araç.
Toyota RAV4. 22 bin dolar. 78 bin milde.
Ben açtım. Nasıl?
Çok güzel bence de. İşte. Biz fakiriz şu an için.
Alınabilecek araba bu.
Bence güzel bir araba.
Arkası çirkin ya. Bak gel arkasına bak. Arkası çok çirkin. 32-33 bin.
Yani yandakinin rengi çok güzelmiş.
Bunlar nasıl?
Çok tatlı.
Tatlış. Tatlışlara bak.
Tatlış. Mini Cooper.
15.
Uhu. Ne kadar yakıyor?
Highway'de 30.
Ah, iyi.
Yani kötü değil. Ama bunun yani Jeep gibi ama arkası falan küçük yani. Bu araba küçük bir araba.
Ama büyük duruyor diğerlerine göre. Biz araba bulamadık daha. Anca bakıyoruz. Yani alabildiğine araba ya. Bu ne böyle?
19.
Ah, açıldı. Nissan. Nasıl için? Neden kapattın? 20 bin dolar.
Bakıyorum.
2017. 92 bin bilde.
Look at that.
İçine bakalım.
Aa, ayakta el freni.
Ayakta mı el freni?
Yeah, handbrake. Evet.
Ha şey.
Push.
Yanda.
Hayır, şurada görmüyor musun ayakta? Altta bir push. Aşağı in.
Aa evet.
Evet.
Dayımın arabası da böyleydi ya.
Evet, onu da öyle. Mersolar da öyle.
Merso.
Bence hiç...
Bilirsin.
Bir tane aldın arabayı.
Ha, bunu aldım gidiyorum ben.
20'ye bunu aldık. Gidiyoruz.
Aynen.
Nasıl?
Fena değil.
Nasıl şey olarak? Hissiyatı? Golf'ten sonra böyle kocaman biraz büyük bir araba.
Golf'ten sonra bu fena değil.
Kitlenip kalıyor musun? Bir tane ezme beni ha. <laughs> Yes.
Evet. Ne diyorsun?
Güzel. Sence?
Güzel. Yeni duruyor araba bak. AUX falan var. Girişleri var. Kaçtı bu? 2000?
17.
2017.
Güzel ama bu olabilir. Bilmiyorum. Jantları çok kötü. Yani Amerika'da böyle bir jant olması insanı hayal kırıklığı. Plastik kapak jant var yani hala burada. Arabalar full full full. Jantlar yok yok yok.
Bak burada 2015 Mazda.
Evet.
21 bin.
Evet, ben aslında Mazda istiyorum. Bunlar çok güzel.
62 binde. Bu kaç bindeydi?
Açılıyor mu? Açılmadı. Ben işte bunu istiyorum.
26.
Ya bu ya da bu çok iyi.
Ne bu mu? Evet, 23.
24 bin.
24 bin.
Ama 19 binde.
2019 Sport.
Yani bu araba yeni.
Evet.
Modeli yeni, her şeyi yeni. Mazda CX-3. Aslında SUV, yalancı SUV bu. Yani normal hatchback bir arabanın yüksek tipi gibi. Burada yazmıyor ama bunun da ortalaması highway'de 40 mil yapıyor galon başına. Şehir içinde de 32 falandı yanlış hatırlamıyorsam. Bu da 2015. Bunun örneğin yıpranmış bak direksiyonu.
Onun direksiyonu yıpranmış ama bak highway'de 32 yapıyor. City'de 25 yapıyor.
Aynen güzel, 77 binde. Ama 2000 yani 19 bak, 4 yaş daha büyük bir şey alıp biraz daha küçük bir araba ama şeyi daha yeni.
Güzel ama bu fena değil.
Bunları alamıyoruz.
Hangisini alabiliyoruz?
Biz mi? Biz araba alamıyoruz. Ya dediler ki Amerika'da arabalar ucuz. Bedavaya veriyorlar. Nerede o bedava?
Yalan çıktı.
Neyse, çok güzeldi. Güldük, eğlendik. Gerçeklerimize doğru yol alıyoruz şu an.
Evet.
Gerçeklerimiz şunlar. Hepsi yalan, tek gerçek.
Gerçeklerimiz dediği de aynı fiyat bunlarla. Hiçbir farkı yok. Hangisini istersin? Seç, beğen, al.
5000 motor bu arkadaş. Yani 40 bine 2020 model Ford Mustang GT. Patlıyor.
Patlıyoruz.
Patlaya patlaya gidiyor. Üstü açığı var 25'e.
Evet, güzel. 61 bin dolar.
Yo, bu Camaro 2018 model.
Şu arkadaş.
Ama özel paketmiş galiba bak. Evet arkadaşlar.
Onca arabanın arasından bulamadık hiçbir şey. Burada
Biz kendi limitlerimize göre ufak tefek otomotivci eniştelere gideceğiz buradan.
bakalım. Evet, bir yere daha gideceğiz. Ama bu video burada kapansın çünkü burada bir şey alamadık. CarMax'i gezdik. CarMax'teki arabaları gördük.
Aynen.
Buradan bir şey alamadık.
Amerika'da araba ucuz değil arkadaşlar. Bakalım.
Evet.
Umarım bulacağız.
O zaman bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Bizimle kalın.
Bizimle kalın, abone olun, beğenmeyi unutmayın.
Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın. Arkadaşlar arabayı alırsanız böyle paketleyip veriyorlar. <laughs> Evet ve biz bu arabayı aldık Görkemler için.
Nasıl?